Taş köprü yolcusu kalmasın. Ben artık çıkıyorum. Cennetimi bırakıyorum evimi. Köye gidiyorum anneciğime. Bundan sonraki videolarımı anneciğimde çekeceğim sizlerle. Birlikte çayımızı, kahvemizi, hepsini konum, komşum, akrabalarımla birlikte bol bol videolar geliyor size. Eşyalarımı da hazırladım. Yolcudur Abbas, kimseler tutamaz. Ben de gidiyorum. Gördüğünüz gibi yükümü aldım. Gidiyorum. Bekliyorum bakalım.
En iyi yerden aldım.
Gelsinler gidelim köyde ilk kahvemi içeyim şöyle. Mis gibi.
Abi,
Her zaman balkondan çektiğim cadde. Biraz bekleyeceğiz anlaşıldı o. Hava güzel, sorun değil. Sıkıntı değil yani. Bekleriz burada. Son gelen kardeşim. Heh, bizimkiler. Trafik de sıkıştı bak şimdi. Burada durmak da nasıl olacak bilmiyorum artık.
Aldım parasını bak neresi çıkıyor aslında.
İnşallah arabalar azken gelirler.
Aldım fiyatlara, aldım paralara, mal veriyor. Kendi satıyor, kendi satıyor.
Hı. Dermişim gene bizimkiler değil. <laughs> Ay ne yapayım ben. Erken mi indim, ne yaptım? Demeyeceğim artık. Burada iyice yanımda durana kadar demeyeceğim. Gri araba görsem de.
Herhalde ışıklarda takıldılar. Işıklara geldiğinde arayacaklar beni. Aman inşallah oradan gelmezler. Bir de oraya geçmeyeyim şimdi. Değil. Ben gene yetişemeyeceğim diye acel tecel indim aşağı. Yok maalesef. Şimdi arkadan gelen bu da değil. Maalesef. Bu da değil. Yok. Tam videoyu kapayacağım şimdi, geleceklerinden eminim. Yok anam, bizimkilere ne oldu böyle? Nerede takıldılar böyle? He, şimdi geldiler. Tamamdır, en sonunda. Köye geldik. Annemin en sevdiği yemekleri yapıyorum. Tarhana çorbası, menemen. Kendi yaptığı tarhanasından yapayım ona, şöyle kıpkırmızı tarhanasından mis gibi. Bak canı sıkıldı geldi yanıma.
Ne yapayım canım sıkıldı.
<laughs> Evini özledi, evini.
O.
Hangisinden bu şimdi kısılacak anneciğim? Bu.
Ondan yanmıyor ama.
Bu bu.
Ha.
Hangisinden kısılacak?
Bu.
Ha, kıs onu birazcık.
Değil mi?
Kıs kıs anne, kıs birazcık, sonra açacağım. Heh. Kulaklarım çınladı beni anıyla.
Tarhana da mı yapayım?
Tarhana da yapayım biraz.
Buldum tarhana.
Buldum. Sıcak sıcak. Mis gibi özlemişimdir tarhanamı.
Zeytinyağı.
Ee, iç iç anneciğim, zeytinyağı çok iyi gelirmiş.
Aha.
Birebir gelirmiş zeytinyağı.
Burası soğuk.
Ee, o da sıcak anne. Burası burası benlik anneciğim.
O sıcak o da.
<laughs>
Mustafa gelir kapıyı örtük mü ısınır.
Evet. Bu tencereye kaç kaşık tarhana gider? Dur.
Yedi kaşık koy.
Yedi mi? Dört koydum.
Koy koy. E, suyuna salmayayım sen. Hepsini mi kavurayım?
Beş. Hayır. Kavurduğumu da kattım.
Tamam. At at yedi kaşık.
Altı, yedi kaşık.
Aha.
Heh, tamam, doldurmadım ama.
Tamam.
Koyu olursa şey yaparım.
Evet.
Sıcak suyum var. Çorba da olsun.
Yoğurt alacak.
He?
Yoğurt alacak.
Mayalarız anne. Daha olmadı. Ha.
Getir, gelen olur getirir sütü.
Ee, süt söyleriz daha olmadı Gülay'dan. Mayalarız.
Evet.
Böyle biraz menemenimizi yapalım, taranamızı yapalım.
Aha.
Ardından da çayımızı. Yarın artık çamaşırlara başlarız anne. Yıkamaya başlarım.
Oo.
Ne o?
İnsülin şey. İğneler.
Anne? Ee, bak hazır anne. Hemen vurulacak.
Tabii. O da.
Kan sulandırıcılar.
O da.
Anne ne yapacaksın? Onlar işte damatlık şeylerini açıyor.
Onu hastaneden verdiler. Onu da eczane doktor yazmış.
Eh. Ee. Bunları her gün vurunca. Biz geldik hemen birer kahve. Nescafe içtik. Şimdi yemeğimizi hazırlayalım. Yemeğimizi yiyelim. Sonra toplanmaya başlayacağız artık evlere. Yarın Bismillah diyerek hastaneden getirdiğimiz eşyaları yıkarız sırayla.
Hı hı. Bu antibiyotik herhalde minnik.
Olabilir ha. Hani bakayım.
Minnik.
Ehe, antibiyotik anne.
Tabii. on iki saatte bir.
Ehe, onu saatinde düzenleriz. Aynı saatte içersin.
Aha. Bak bunu şeyle vermiş. Kalkan doktoru vermişti.
Hmm.
Çık o perdeyi bak sana.
Gitti. Tarhana çorbam oldu. Anneciğimin en sevdiği taranası. Menemenim de oldu. Yumurtasını çırpacağım. Hemen beş dakikada hallettik gene. Yalnız menemen biraz kabuklu oldu. Rendeyi bulamadım. Yukarı kaldırmış, en yukarı annem onu herhalde. Alamadığım için kabuğunu da soyma dedi, bırak kalsın. Öyle oldu bu seferki menemenimiz. Yapacak bir şey yok. Yabancı da yok, kendi kendimize. Şimdi ne yapıyorum? Biraz da cacık yapıyorum. Salata doğruyorum. Menüyü tamamlıyoruz ve mis gibi annem, kardeşim, ben yemeğimizi yiyoruz. Daha sonra bir de çay demlerim. Kardeşim bilmem artık çaya kalır mı? Çayını da içer. İstanbul'a gidecek oğlan kardeşim. Ondan acele ediyorum bir taraftan. Çabuk çabuk olsun. Cacığımı da yapıyorum. Menemen tarhana çorbası bu geceki yemeklerimiz. Masamız hazır. Sıcacık anneciğimin taranasından yaptım. Acılı menemen yaptım. Cacığını yanına. Hadi bakalım şimdi bize afiyet olsun anne. Masa hazır. Hadi gelin bakalım soğumadan yemeklerimizi yiyelim. Tamam tamam anne gel. Levent'e de sesini gelsin o da. Tarhana yetecek zaten. Şu tarhananın güzelliğine bakın. Ne diyorum her zamanki gibi, yapıyorsanız size de afiyet olsun. Bize de afiyet olsun. Yemekler yendi. Şöyle bir de çay demledim kardeşime. Gitmeden çayını kahvesini de içsin. Şimdi abla kardeş bir de Türk kahvesi içelim. Annem istemedi. O yemeğini yedi. Uzandı. Yatağını açtık. Dinlensin şimdi evinde. Evet. Bol köpüklü kahvelerimiz oldu kardeşimle. Çayımız da oldu. Kahveleri içene kadar şöyle çayımızı içelim. Kahvemizi içelim, çayımızı dedim. Anne şimdi yatsın.
Gel abla.
Oh, mis gibi temiz hava alalım. Heh. Şöyle şimdi manzaramızı da çekelim. Ah, ezan okunuyor aziz Allah cennet inşallah, kapatalım.